Yazıyorum. Ve bu kitabım gibi beş cilt daha bekliyor. 2000 şiirim var hazır baskıya. Ama para olmadığı için sponsor arıyorum. Hazırdır. Beş cilt daha. Sponsor acil arıyorum. Sponsor ve sponsorlar arıyorum. Benim videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıkladın mı otomatikten abone oluyorsun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Yazıyorum. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Konuşurum, konuşurum, nabız tutarım. Konuşurum, nabız tutarım. Gördüklerimi yazarsın. Gördüklerimi yazarım. Ne, nerede, niçin, neden, nasıl oldu der yazarım. Ben de gazeteciyim. Yerine gidiyorum. Ne harfi sıralarım, ben de olay yazarım. Hakim sordu, soruşturdu. Belge, delil buluşturdu. Bu çok güzel, hoşuma gitti. Bir daha yeniden okuyayım. Hakim sordu, soruşturdu. Belge, delil buluşturdu. Kanaatıyla karar verdi. Katip de sözleri yazar. Katip de sözleri yazar. Herkes yazar, çizer ama hayatı da yazan Allah. Şükür eyledim Allah'a. Her nimet veren Allah. Aşkı bende, gönlüm sen onda. Aşkı bende, gönlüm onda. Sevdasıyla yanıyorum. Rabbim kudretin sonsuzdur. Yazar Karslı Cemal Gökçe.